Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dinleyiciler, kıymetli arkadaşlar. Cenab-ı Hak nasip ederse Arapça derslerine başlamak istiyorum. İsmim Adil Karataş. Arabiyette sarf ve nahiv üzerinden sarftan üç kitap olmak üzere Emsila, Bine ve Maksut kitaplarını beraberce okumayı ve kısa ve öz olarak anlatmayı, çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Ee, nasip olursa nahiv dersinden de e, avamil, ishar ve kafiye derslerini okutmak için ve beraberce üzerinden geçmek için gayret göstereceğim inşallah. Arkadaşlar, e, maksadım benim bunu okutmaktaki veya bunu beraberce tekrar etmemizdeki maksadım e, bu ilmi e, bütün arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin öğrenebileceğini göstermek. Dolayısıyla yani e, biz kardeşlerimizi e, ders okuturken çok fazla şey yapmadan, zorlamadan, sıkmadan, e, en kolay bir şekilde ve dersi sevdirerek anlatmaya gayret edeceğim inşallah. Çok fazla kelam uzatmaya gerek yok. Ee, ve Euzu Besmele çekip inşallah emsilemizden başlamayı istiyorum aziz kardeşlerim. Şunu da hatırlatayım ve ondan sonra dersime başlayayım inşallah, ilk dersime. Aziz kardeşlerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim, ilim öğrenmek için olmazsa olmaz olan ve benim de kendime bir düstur edindiğim, her zaman kağıt ve kalemi, defteri yanımızda bulundurmamız rica ediyorum. Eğer kağıt kalemimiz olursa daha güzel bir şekilde kavrayacağımızı ümit ediyorum. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arabiyette İlimlerin anası sarf ilmidir. İlmin babası da nahiv ilmidir. Sarf ilmi az önce de ifade etmeye çalıştığım Emsile, Bina ve Maksut üç kitaptan mütevellittir. Yani başka kitaplarda vardır ama bizim e, sarf ilmine dair okuyacağımız, beraberce takip edeceğimiz dersler Emsile, Bina ve Maksut'tur. Emsile'nin yazarı Hazreti Ali Efendimiz olduğunu ifade ederler. Tabi bütün ilimlerin yazarı, bütün ilimleri ihdas eden Rabbimiz Teala Hazretleri'dir. Emsile'nin yazarı, musannıfı Hazreti Ali Efendimiz'dir. Emsileye girmeden evvel şunu bir önce bilmemiz gerekiyor. Türkçemizle kıyaslarsak Arapçayı daha kolay anlayacağımızı ümit ediyorum. Türkçe'de bizim fiiller vardır ve Türkçemiz nasıl bir dildir? Kök harfi değişmeyip köküne, sonuna bazı ilaveler yaparak değişir ve onun için biz Türkçemize sondan eklemelidir deriz. Öğrenmek kelimesindeki öğren kelimesinin kök harfine ekleme yaparız. Öğrendi, öğrendim, öğrendin. Dolayısıyla Türkçe'de sonuna ekleriz ve sondan eklemeli olur. Arapçada ise hem baş tarafına ekleriz, hem ortaya ekleriz, hem de sona bazı harfler ilave ederek çekimli yaparız fiillerin. Değişik anlatım şekilleri kazandırır. Bu çekim ve ilavelerde Türkçe'de olduğu gibi fiilin kökü hiçbir zaman değişmez. Yalnız Arapçada bu harflerin harekeleri ve yerleri değişikliğe uğrar. İşte Arap kelamında, Arapçada başına, ortasına ve sonuna eklediğimiz gibi, yani her tarafına eklediğimiz için ne yapıyoruz? Kelimeyi eğiyoruz ve büküyoruz. Onun için bu Arapçaya ne denmiştir? Sarf ilmi de denmiştir. Şimdi öğreneceğimiz, Emsile kitabında öğreneceğimiz bizim yirmi dört tane fiil kalıbı vardır. yirmi dört fiil kalıbını öğreneceğiz. Bunlar da fazla zorlaştırmadan e, günlük beş tanesini okumak ve üzerinden geçmek istiyorum.
Yani bunlar da hem beş tane olduğu için hem e, çok vaktimizi almamış oluruz, hem de pekişmiş olur, hem de fazla e, ilim öğrenen insanları zorlaştırmayız inşallah ilmi. Evet. Emsile muhtelife diye başlayacağız. Emsile-i muhtelife yirmi dört kalıp dedik. Ve yirmi dört kalıptan birincisi, birincisi Nasara. İkincisi Yensuru. Üçüncüsü Nasran. Dördüncüsü Fehve Nasirun. Beşincisi Vazake Mensurun. Evet arkadaşlar. Emsile-i muhtelife Nasara, Yensuru, Nasran, Fehve Nasirun ve zâke mensurun. Tekrar edersem Nesara, Yensuru, Nasran, Fehve Nasirun ve zâke mensurun. Beş tanesi. Ve bu beş tanesinin fiilin ifade ettiği mana nedir? Altını okuyacağız. Ve onları ben göstereceğim size okurken. Onlar da e, arkadaşlar defterimize not edebiliriz. Emsile-i muhtelife yirmi dört siga, yani yirmi dört kip de diyebiliriz. Yani yirmi dört kalıp, emsile-i muhtelife yirmi dört kalıptır diye kaydedebiliriz. Ve birincisinde ne yazıyoruz? Nasara, iki yensuru, üç nasran, dört fevve nasirun, beş ve zâke mensurun. İnşallah onları da kitaptan göstererek e, manalarını okumaya çalışalım.